Mantığını anlayın. Bak bir sekizgen verdiğimde hocam toplam üç yüz altmıştır. Bu sefer sekize bölüyoruz değil mi?
Evet hocam.
kırk beş.
Beş.
kırk beş ne demek? Dış açı demektir. Bak şu dışı kırk beştir. Peki içi nedir?
İki.
İki yüz otuz otuz beş.
İçi yüz otuz beş olur. Şimdi ben bir şey öğretmek istiyorum burada size canlar. Şimdi normalde çemberlerde şöyle bir kural vardır. Merkez açı. Merkez açı şu. Şu açı kaçsa bu da aynıdır. Alfadır. Şimdi diyelim ki şu açı neyse burası iki katına çıkıyor.
Altı.
Ya da burası neyse burası yarıya iniyor. Bakın eğer noktamız çember üzerinden başlıyorsa. Hocam bu ne demek? Şimdi bu kırk beşi unutmayın canlar. Bu kırk beş demek her yayın açısıdır.
Her bir köşesi.
Şöyle düşünün. Hepsinin etrafında böyle bir çember olduğunu hayal ediyorsunuz. Tamam mı? Bütün çokgenlerin etrafında bir tane böyle çember var. Her zaman. Mesela rastgele diyelim ki şunu şöyle birleştirdim. Bunu böyle birleştirdim ve ben senden bu açıyı istiyorum.
Dört
Şimdi burada kaç tane, bak şu kenara bakın işte, şu kenar buraya geliyor. Bu kenar da buraya geliyor. Burada kaç tane yay var? üç tane var.
Üç tane.
Peki her biri kırk beş demiştim. O zaman burası toplam kaç oldu? yüz otuz beş oldu.
Otuz beş.
Peki ben size ne öğrettim? Bak bu neyse bu yarıya iniyor değil mi? Şimdi bu yüz otuz beş ise o zaman burası kaçtır?
yüz otuz beş.
Yok.
Yarısına iniyor ya. altmış yedi buçuk. Bak şimdi geri gelelim. Biraz geri gelelim, buraya bakın. Şimdi bu altmış etrafında bir çember var diyeceğiz. Hepsinin etrafında böyle bir çember var. Bu altmışı unutmayın. Her parça altmıştır bu sefer burada. Örneğin ben şöyle bir şekil çizdim. He, he, şöyle bir çizdim ve senden şu açıyı istiyorum. Hocam siz bunun altmış olduğunu söylüyorsanız bu altmış ise azalt bakayım.
Otuz.
Çok güzel. Bunun cevabı otuzdur diyeceksin. Hızlı bir şekilde. Bak mesela şurası. Şu açıya bakın. Bakın ne yapıyor? Bir yaya bakıyor değil mi? Bir parçaya bakıyor. Ve bunun altmış olduğunu biliyorum. altmış ise ne olur?
Otuz.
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 Unutmayın. Buraya gelelim canlar. Şimdi buraya gel. Bak mesela bunun etrafında ne var? Bir çember var. Bu sefer bunun dış açısı neydi? yetmiş iki.
Yetmiş iki.
O zaman her yayımız yetmiş ikidir. Şimdi bu yetmiş iki ise burası kaçtır? otuz altıdır. Yarı iniyor.
Otuz altı.
Tamam mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Bu kadar.